Bunu neden yaptın? Neden yaptın? Neden o yaya dokundun? Bunu neden yaptın? Bunu neden yaptın? Söyle, neden yaptın? Neden?
Yeter artık. Bırak onu.
Bu çocuk Şon'un hayatını tehlikeye attı. Onun yüzünden hepimizin hayatı tehlikeye girebilirdi. Sana okçu olmanı kim söyledi Karn?
Radha! Bir çocuk toplumun kurallarını ve yasalarını başka nasıl anlar?
Tabii ki cezalandırılacak. Eminim bu dayağı hayatı boyunca hatırlayacaktır. Ayrıca alt tabakadan olduğunu da asla unutmaz. Bütün gece dışarıda kalacaksın, beni anladın mı?
Karn! Karn! Hadi içeri gel. Annem çoktan uyudu. Bence ona kulak asmamalısın. Sen gülüyor musun? Bu durum seni üzmüyor mu?
Hayır Şon. Annem sadece beni dövmekle yetiniyor. Aslında düşünüyorum da bu hoşuma bile gidiyor.
Mutlaka miskeğini buraya getireceğim. Sen de gördün. Ben miskeğini düşünürken annem bana sadece vurdu. Ve ilk defa bana vurmak için elime dokundu. Bunu bir düşün. Eğer miskeğini getirirsem o zaman annem beni çok sever değil mi?
Evet, bu konuda haklısın. Ama yayı ne yapacaksın?
Bu artık sorun değil. Kendi yayımı kendim yaptım. Şatriyalılar bize kendi yaylarını vermiyorsa o zaman biz de kendi yayımızı yaparız, öyle değil mi? Miskeği. Arkadaşım, seni almaya geldim.
Miss Geyiği. Sana asla zarar vermeyeceğim. Sana söz veriyorum. Sakın endişelenme. Seni sadece annemle tanıştıracağım. Ondan sonra da seni tekrar buraya getireceğim. Görünüşe göre bir güreşçi gibi seninle güreşmem gerekiyor.
Burada ne arıyorsun? Tek başına niye ormandasın?
O ayıyı kurtarman gerçekten hoşuma gitti.
Ayıyı ben mi kurtardım?
Evet. Onu korkutup kaçırmasaydın şu anda onu çoktan öldürmüş olurdum.
Lütfen ismini söyler misin?
Karn. Radhe Karn.
Nerede yaşıyorsun?
Tabii ki kendi evimde. Benim köyümün ismi ise Şankuprat.
Şankuprat mı? Bu isimde bir köy hiç duymamıştım.
O zaman benim köyüme gelip var mı yok mu kendin öğrenebilirsin. Ya da başkalarına sor. Mutlaka bilirler.
Peki neden buraya geldin?
Miskeğini yakalayıp anneme götürmek için geldim. Bu arada sen kimsin söyler misin?
Ben mi? Ben bir münzeviyim. İnziva yerim yakında. Gidelim mi? Hem orada biraz dinlenirsin. Yarın sabah da sana köyüne kadar eşlik ederim.
Hayır, şu anda köyüme dönemem. Buraya anneme miskeği bulmaya geldim. Sen gidebilirsin.
Peki bütün geceyi ormanda tek başına mı geçireceksin?
Ben çocuk değilim. Ben çok iyi bir okçuyum. Şuna bak. Benim kimseden korkum yok. Sen gidebilirsin. Benim miskeği bulmam gerekiyor.
Mis geyiğini ikimiz birlikte bulacağız ve sonra senin köyüne gideceğiz. Bu gece benim evime konuk olursan çok sevineceğim. Ayrıca karnın da çok acıkmıştır.
Tamam. Sen ayının hayatını kurtardın. Ben de o geyiği yakalayacağım.
Hadi gidelim öyleyse. Buraya gelmek için babandan izin almadın, yoksa yanılıyor muyum?
Evet ama önemli değil. Bunun için özür dilerim. Bunu bana amcam öğretti.
Seni merak etmezler mi?
Babam benim için endişelenmez. Çünkü benim harika bir okçu olduğumu biliyor.
Kan. Kan. Şon. Rada. Rada. Abi. Abi kalk. Abi kalk.
Ah!
Ne oldu?
Karn ve Şon nerede?
Ne?
Rada!
Merak etme. Gidip hemen bulurum. Karn!
Karn! Şon nerede?
Şon!
Hiç bilmiyorum. Şon mabede gitmek istediğini söylemişti. Ama Karn'ın nerede olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ne demek istiyorsun? Onlar ayrılmazlar. Şon neden oraya yalnız gitsin? Karn neden onunla değil?
Onun yüzünden benim oğluma kızma. Karn bir yere gittiyse önceden Şon'a haber vermeliydi.
Oh, bu... Aa, bence... E, bu Karn'ın olmalı. Rada için geyik bulmaya gitmiş olmalı.
Ne?
Şon! Şon? Şon nerede?
Mabetti.
Karn her zaman sana layık bir evlat olmaya çalıştı. Ama sen onun bir defa dahi annesi olamadın.
Ben onun annesi değilim zaten. Ona sadece kalması için bir yer verdim.
Eğer onun annesi değilsen, o zaman Şon'a boşuna anne olmaya çalışıyorsun demektir. Bence Karn'a annelik yapman Şon için de çok iyi olacak.
Onun annesi değilim Suşen. Anne sevgisini bu kadar çok istiyorsa, o zaman gidip bulabiliyorsa annesini getirsin.
Kunti, bak kim geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.